Selam millet. Bugün yine size bir tarifim var. Çok kolay, çok pratik bir pizza yapacağız. <laughs> Benden çok fazla böyle hamurlu tarifler bulamazsınız. O yüzden iyi dinleyin. Elimde son bir tane milföy kaldı. Acaba onunla ne yapabilirim demiştim. Hemen alalım. <laughs> Gayet de bayağı da sonu kaldı yani. Geçen gün hatırlıyorsanız, hatta izlemeyenler hemen izlesin. Milföyden çam ağacı tatlısı yapmıştık. Şimdi de milföyden pizza yapacağız. Ee, pide yapacağız. Ne demiştim ben daha önce? Bir oklavam bile yok. Yokluk demiştim. Yine oklavaya ihtiyaç var. Demek ki neymiş? Milföy olduğunda oklavaya ihtiyaç oluyor. Ben de hala yok arkadaşlar. O yüzden birazcık pidemizin tabanı kalın olacak maalesef. Hadi şöyle elimizle <laughs> elimizle açtırarak yapalım. İndiriyorum bakalım. Eğilip bir kalkamayacağım arkadaşlar, her zamanki gibi. Alanım buna yetmiyor. Şöyle elimizle birazcık, oklavamız olmadığı için <laughs> inceltiyoruz. Hmm. Büyütelim. Büyük bir büyük bir pide olsun değil mi? Şöyle. Elimin lezzeti de <laughs> değsin. Evet. İçine şimdi kaşar peynirini şöyle koyuyoruz. Bol malzeme olsun. Bol malzemeli olsun tabii ki. Koyduk. Koyduktan sonra şöyle içine aynen. Ve sanki pideymişçesine bir şekil veriyoruz. Sanki pide nasıl olur? Şu şekilde bir şekil veriyoruz. Kenarını kıvıralım. Benim pidem böyle olacak. Böyle bir şekli var benimkinin. <laughs> Ve etrafına birazcık yumurta sarısı sürüyoruz ki daha önce öğretmiştim size, parmak metoduyla yapsak daha güzel olacak. Hmm, şöyle koyalım. Şimdi ben onu masajlama tekniğiyle, <laughs> çünkü niye? Fırçamız da yoktu. Evet, devam ediyoruz. Yokluk timi. Bir katıla tıklamadınız ki. Şaka şaka. Katılla bana destek olanlar var. Görüyorum.
İlk aşamamız hazır arkadaşlar. Ben fırını yüz elli derecede ısıtmıştım. Şimdi yüz seksene alıyorum. Birazcık üstü renk değiştirene kadar, yani yumurta sarısı olan yerler renk değiştirene kadar pişireceğim. Biraz ısıtacağım. Kaşarlar çok az eriyecek. Üzerine en son sucuğu koyacağım. Hazır. Bu şekilde aldık. Pidemizi fırınımıza veriyoruz. on dakika süremizi tutuyorum ve bekliyorum. Bu arada arkadaşlar bir bakalım bakalım. Birazcık ya hiç pişmemiş. Ama ben sucukları ilave edeceğim. Hatta birlikte yapalım. Ve şöyle sucuklarımızı ilave edelim. Tekrardan fırınımıza verelim. Çok güzel pişmiş. Çok güzel kokuyor. Şöyle yakından göstereyim. Aa, elim. Elim yandı. Aa, düşürüyordum. Bugün de pratik lezzetlerde bir numarayız arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Biraz daha malzemesini bol koyabilirsiniz belki. Bu bana yeter. Arkadaşlar bir tarifimizin daha sonuna geldik. Afiyet olsun. Katıla tıklayıp beni desteklemeyi unutmayın. Like'a basın ki başkaları da görsün. Hala abone değilsen hemen abone ol. Başka videoda tekrar görüşmek üzere.